Şu an yirmi sekiz, yirmi yedi, yirmi.
on beş saniye.
O zaman biz size uyalım. Sanki sizin yay-, e, yayınınız daha önde gibi.
sekiz, yedi, altı,
yedi, altı, beş, dört, üç,
altı, beş, dört, üç,
iki,
iki,
iki, bir,
bir.
bir.
ateş.
Ateşlendi.
Evet, siz durumu söyleyin çünkü bize on saniye sonra geliyor.
Nihayet. Bakanım nihayet.
Lift off.
Çok güzel, lift off gerçekleşti.
Biz biraz erken gördük.
Harika, çok çok güzel, tarihi bir gün.
Şükürler olsun Sadık Hocam.
Çok güzel. Vandenberg'deki arkadaşlar, şu andan itibaren biz ekrandaki zamanlamayı takip edeceğiz. Yoksa böyle bir on beş saniyelik ikilik olacak. <laughs> E, açıkçası e, normalde uyduya çıkıp indiği için ben bu gecikme oluyor diye düşünüyordum ama on beş saniye fark verdiklerine göre televizyoncu arkadaşlarımız daha iyi biliyorlardır. Muhtemelen bir canlı yayın kazasına karşı önlem alıyorlar. Şimdi bir sonraki aşamamız altmış yedinci saniyede azami e, dinamik basınca ulaştığımız nokta. Burası roketler açısından e, hani biraz kaba bir tabir ama kefeni yırttığı nokta. Yani eğer orayı geçerse artık büyük bir başarısızlık beklemiyoruz demektir. İnşallah ekranda görmeden on beş saniye önce bu gerçekleşmiş olacak. Emir, boşluğu doldur hocam, buyur. <laughs>
Evet.
Şu an on sekiz kilometrede.
Tamam, maksimum Q'yu geçtik.
Şu an yüksek e, irtifamız yirmi bir kilometre roketin irtifası. E, yedi yüz otuz yedi yüz kırk metre bölü saniye hızla gidiyor.
Saniyede yedi yüz elli metre.
Çok güzel.
E, şu anda herhangi bir sıkıntı yok. E, Mission Control Room'la da e, irtibat halindeyiz. Oradan gelen bilgilerde bir problem olmadığı yönünde.